Şu sıralar bazı bilim çevreleri Ay'ın yapay olduğunu tartışıyor. Onlara göre yaşam olduğu bilinen tek gezegen olan Dünyamızın uydusu zeki varlıklar tarafından dünyanın çekim alanına oturtuldu. Saçma gibi geliyor. Birçok defa gidip geldiğimiz ay başka varlıkların ürünü olabilir mi ki? Gelin bize en iyisi neden böyle diyorlar, biraz kulak verelim. Sizin de bildiğiniz gibi ayın nasıl uydumuz olduğu hakkında birkaç kuram var. Bunlardan ilki, ay dünyamızın bir parçasıydı ve dünyaya çarpan meteordan dolayı gezegenden kopan parça dünyanın çekim alanında kalıp gezegenimizin uydusu oldu. İkincisi, Güneş sisteminde bulunan ay dünya tarafından çekildi ve uydumuz oldu. Fakat dünya ile ayın toprak elementinin uyuşmaması ve aydaki taşların yaşlarının dünyanın ve güneşin yaşlarından daha fazla olması bu iki kuram hakkında şüpheler yaratmaktadır. Biraz daha konunun üzerine düştüğümüzde ise ayın aslında göründüğü kadar masum olmadığını düşünmeye başlıyoruz. Hepimiz ayın sadece ön yüzünü görebiliyoruz. Çünkü ay kendi etrafına dönüşünü 24 saatte tamamlıyor. Yani dünyamızla aynı olduğu için biz uydumuzun sadece ön yüzünü görebiliyoruz. Aynı zamanda ayın yörüngesi kusursuz bir daireyi andırmakta. Yani ayın yörüngesi olması gerektiğinden çok daha düzgün. Ayrıca ay güneş tutulmalarında güneşi ilginç bir şekilde tam olarak örtmektedir. İnsanı ayın büyüklüğünün güneşi tam örtecek şekilde ayarlandığı hakkında düşündürmekte. Ayda bazen garip, tanımlanamayan ışıkların görülmesi herkese şaşırtmaktadır. Ayda volkanizma ya da herhangi bir doğal faaliyet olmadığından dolayı olay çok garip karşılanmaktadır. Ayın çizdiği yörünge dünyanın ekvatoral çemberi ile zıt olması gerekmektedir. Fakat Ay da gezegenimiz gibi güneşe bağımlı bir şekilde yörünge izler. Doğada ağır metaller yeryüzünde bulunmaktadır. Ancak Ay'da bu söz konusu değildir. Ay'a yapılan Apollo uçuşlarında arka planda kalan gezegenimiz hakkında bazı noktalar bulunmaktadır. Mürettebat ve dünya ile yapılan konuşmalarda Apollo, Ay'ın arka yüzeyindeyken tanımlayamadıkları gölge ve ışıkları dünyaya iletmiştir. Konuşmalarında da ne kadar heyecanlı ve şaşkın oldukları duyulmaktadır. Dünyadan da bunun gibi daha birçok gözlem yapılmıştır. Yani Ay'da bazı anlam verilemez olaylara rastlanmakta. Kimi çevreler Ay'da galaktik bir federasyon tarafından gizli üs olduğu ve bizlerin incelendiği ve negatif güçlerden korunduğu iddia edilmektedir. Kimileri ise bunlara deli saçması demekte. Elbette aslını kimse bilmemekte.
Değişmez yasaların bize evrene yön verdiğini ve evrende bir dengenin olduğunu ve bu dengenin korunması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Peki Ay nereden çıktı geldi? Ayın kökeni nedir? Ay Dünya ile aynı zamanda mı oluştu? Yoksa Dünya'dan ayrılarak mı oluştu? Belki her ikisi de değil. Ay belki de başka bir yerden, hatta Güneş sisteminin dışından çıkıp geldi ve Dünya'nın çekimine kapıldı ve bir daha da bu çekimden çıkamadı. Ayın Dünya'dan kopma bir parça olduğunu öneren teori, evrim teorisinin kurucusu Charles Darwin'in oğlu George Darwin tarafından geliştirilmişse de günümüz ay bilimcilerinin çoğu tarafından kabul edilmemektedir. Dünya ve Ay'ın aynı kozmik gaz toz bulutundan oluştuğu görüşü daha çok bilimsel bir desteğe sahiptir. Bu ikisinin dışındaki bir görüş ise Ay'ın Güneş sisteminin dışından geldiği ile ilgilidir. Ay bu şekilde her nasılsa Dünya'nın gravitasyon etkisine kapılmıştır. Peki ama Ay, Dünya ile senkronize halde bulunan bugünkü hemen hemen daire biçimdeki yörüngesine hangi açı ve hızla gelerek yerleşebilmiştir? Bu şekilde bir gravitasyonel yakalanma sonuçta eliptik bir yörünge doğurması gerekirdi. Birçok bilim insanına göre bu işin rastgele ve kendi kendine olması çok çok zayıf, hatta imkansız bir ihtimaldir. Bugünkü daireye çok yakın yörüngede bulunabilmesi ve dünyanın dönüşüyle senkronize halde olması için Ay'ın hesaplanarak bu yörüngeye oturtulmuş olması gerekiyor. Fakat nasıl ve kimler tarafından? O zaman Sovyet astrofizikçiler Mikhail Vesins ve Alexander Shurbikova'nın dev uzay gemisi teorisi geçerlilik kazanıyor demektir. Ay'da uzaylıların olması ve bunların çok üst düzeyde bilgi ve zekaya sahip olmaları akla mantıklı gelmiyor mu? Ay'da yaşayan birileri olmasaydı Amerikalılar şimdiye kadar yaptığı uzay mekikleriyle malzeme taşıyıp uzay üssü kurmazlar mıydı? Elbette kurarlardı. Zaten oradaki canlılarla iletişim kurmak istiyorlar. Bunun için İncil kimler için bırakıldı? Ay temel olarak birçok sırrı bünyesinde taşıyor. Eğer orada bir üs varsa, eğer o bir uzay gemisi ise bu da dünyayı kontrol ediyor demektir. Ay'daki kraterler ile ilgili görüş bildiren Arizona Üniversitesi öğretim üyelerinden Robert Strom, anlaşılmaktadır ki Ay kraterlerinin %10'u meteor ve asteroid çarpmasıyla, %10'u volkanik etkilerle oluşmuştur. Kalan %80'inin de nasıl oluştukları şimdilik bilinmemektedir. Bilim insanları daha çok kraterlerin oluşma şekli değil de onların sığ oluşları ile ilgileniyor. Çünkü en küçüğünde en büyüğünde de derinlik birkaç milden fazla değil.
Ay üzerindeki koyu renkli bölgelerin oluşumunu volkanik etkinlik sonucu yüzeye çıkıp donan lav örtüsüyle açıklamaya çalışan bilim insanlarına karşı Wessels ve Şurbikova bu erimiş lavın ayın içinden çıkmış olacağını fakat bunun volkanik bir nedenle olmadığını belirtmektedirler. Bu lav görünüşlü madde ayın içinde üretilmekte ve bir meteor çarpmasından sonra oluşan çukurluğa aktarılmakta ve bu şekilde hasarın büyümesi önlenmektedir. Gravitasyon etkisini ise Sovyetler şöyle açıklıyor. Dış kabuğu tamir amacıyla çukurlara doldurulan yapay lav birikintisidir. Ayın öteki kısımlarına oranla ek bir madde birikimi görünümünde olan bu bölgelerde gravitasyonun kuvvetli olması bu nedenden dolayı son derece normaldir. Dünyanın görünen yüzüyle arka yüz arasındaki yüzeysel farkı yeni teorinin ışığında şöyle açıklanıyor. Ay, yapay bir uydu olarak üretildiği yerden dünya yörüngesine getirilene kadar değişik asteroid ve meteor yağmurlarına uğramıştır. Ve bu kozmik etkilere sürekli hep hareket halindeki ön kısım yani dünyaya bakan yüzeye maruz kalmıştır. Onun içinde ayın arka yüzünde daha az krater ve ölü denizler vardır. Dolayısıyla da arka yüzü daha doğal bir manzaraya sahiptir. Bu teoriyle birlikte ayın dünyaya oranla çok daha az yoğun olmasının nedeni de ortaya çıkmaktadır. En tutucu bilim insanları bile ayın bu özelliğinden dolayı hiç değilse ayın içinde bazı bölgelerin boş olması gerektiğini kabul etmek zorunda kaldılar. Kısacası ayın içinin boş olduğu da ortaya çıkmış bulunmaktadır. Her geçen gün daha çok insan ayda bir uzaylı üssü olduğunu söylemektedir. Anlatılanlara göre bu ay üssü ayın dünyadan görülmeyen karanlık tarafında bulunmaktadır. Ay araştırmalarının neden durdurulduğunu ve Ay'da neden bir üs kurmaya çalışmadığımızı hiç merak ettiniz mi? Sizce bu uzayda yüzer bir istasyon kurmaktan daha iyi bir fikir değil mi? Neil Armstrong'a göre Ay'da uzaylılara ait bir üs bulunmaktadır. Bu yüzden uzaylılar Ay'dan uzak durmamızı istemişlerdir. Eski donanma istihbarat görevlisi Milton Cooper da Ay yüzeyinde bulunan ve istihbaratçıların uzaylı üssü Luna olarak adlandırdıkları bir üsten söz etmektedir. Cooper'a göre Ay'ın uzak kesimlerinde bulunan bu uzaylı üssü Ay'a inen Apollo astronotları tarafından da görülmüş ve filme alınmıştır. Ana gemi adı verilen devasa uzay gemilerinin de bulunduğu bu üste çok büyük makineler kullanarak maden çalışmaları yapılmaktadır. 1960'larda Pentagon'un Araştırma ve Geliştirme Departmanı'nda görev yapan Yarbay Philip Corso, Amerika ordusunun ve hava kuvvetlerinin elinde astronotlar tarafından çekilen ve Ay'da uzaylıların varlığını açık bir biçimde kanıtlayan en az 122 fotoğrafın bulunduğunu iddia etmektedir.
Amerikan ABC Haber kanalının web sayfasında yayımlanan 13 Haziran 2000 tarihli makale Ay'la ilgili gerçeklere biraz olsun ışık tutmaktadır. Makalede şöyle denilmektedir. Yeni elde edilen kanıtlar Ay'ın bazı astronomların düşündüğü gibi tamamen ölü bir gezegen olmadığını ortaya çıkarmaktadır. Ay yüzeyinde zaman zaman yoğun bir hareketlilik gözlemlenmektedir. Uzun aralıklarla da olsa Ay yüzeyinde değişiklikler olduğu rapor edilmektedir. Bu iddialar tartışmaya açıktır. Pek çok bilim insanı ise Ay üzerindeki parlaklıklar ve sis gibi zaman zaman rapor edilen gözlemleri ciddiye almamaktadır. Fransız bir astronom Ay yüzeyinin zaman zaman bir şeyler tarafından aşındırıldığı yolunda sağlam kanıtlar bulmuştur. Bu gözlem 1992 yılında Paris Gözlemevi'nde görev yapan deneyimli ay gözlemcisi Audouin Dolfes tarafından 1 metrelik Meudon teleskopuyla yapılmıştır. Dolfes 30 Aralık'ta Büyük Lagrange kraterinin tabanında bir takım parlaklıklar görmüş. Bunlar o gün ortaya çıkmışlardır. Profesör Dolfes bu ışıkları birkaç gün izlemiş ve kraterin içinde dans eden ışık kümeleri görmüştür. Dolfes teleskoptan her baktığında bu ışıkların şeklinin değiştiğini fark etmiş. Ona göre bu ışıklar bir gazın ay yüzeyinden toz kaldırması ve bunun güneş ışığıyla birleşmesi sonucu oluşan bir görünümdür. Bazı ay gözlemcileri değişime uğramadığı sanılan Lagrange krateri üzerinde bu tür bir sis görülmesini şaşkınlıkla karşılamışlardır. Profesör Dolfes detaylı olarak incelendiğinde Lagrange'ın tabanında birçok çatlak izine rastlanacağını söylemektedir. Ona göre söz konusu gaz bu deliklerden çıkmış olabilir. Peki Ay dünyanın yörüngesine neden kondu? Ayın geçmişi nedir? Ya da orijini nereden geliyor? Bu sorunun cevabı yoktur. Ya da bir bulmacadır. Sovyet bilim insanları Vesis ve Şorbekova şaşırtıcı bir açıklama yaptılar. Gerçekten de bilimciler evrenin kökenini ciddiyetle uzun süredir araştırıyorlar. Ama daha henüz kesin bir cevap ya da açıklama yoktur. Aynı şekilde Ay-Dünya sistemi de açıklanamıyor. Bize göre Ay, Dünya'nın yapay bir uydusudur ve bilinmeyen bir zeka oluşumu tarafından yörüngeye konulmuş olabilir. Bu iki bilim insanına göre Dünya'nın çekim gücü kübik santimetrede 5.5 gramdır. Ayınki ise 3.33 gramdır. Öyleyse Ayın içi boş olmalıdır. Yani yapaydır. Yapılmıştır ama kimin tarafından? Gizemin çözümü kraterlerin içinde. Ay yolculukları sonucunda elde edilen bilgiler çok önemli ama gizli tutulmaktadır. Neden diye sorduğumuzda uzmanlara göre kesin çözüm henüz yoktur ya da erkendir. Sorular çok sayıda ve önemli görünüyor. Şimdi bunları ve bazı açıklamaları alt alta dizelim.
Ay dünyadan daha yaşlıdır. Öyleyse kökeninin başka bir yer olması mümkündür. Niçin bazı bilim insanları ay taşlarının 20 milyar yıllık olduğunu iddia ediyorlar? Yani dünyadan daha eski. NASA bir ay kayasının 5.3 milyar yıllık olduğunu saptadı. Ama bu Güneş sistemi öncesine ait bir tarihti. Önemli bilim insanları ve ay uzmanları aydan getirilen elementlerin dünyadakilerden çok daha eski olduğunu belirlediler. Ama neden resmen açıklamadılar. 40 ay taşının en azından 7 milyar yıllık oldukları belirlendi. Bu tarihleme dünyadan ve güneşten iki kez daha eskidir. Buna karşın ayın yüzey toprağı ay taşlarından daha eskidir. Farklılık nereden geliyor? Bir grup bilim insanı ayın yıldızlar arası bir yerde yapıldığı görüşündeler ve dünya tarafından yakalandığını düşünüyorlar. Peki bu nasıl olabilir? Neden bazı bilimciler ayın içinde yoğunluğunun yüzeyden farklı olduğu düşüncesindeler? Gerçekten ayın içi boş olabilir mi ve bu biliniyor mu? Niçin ayın 8 mil üstünde yüksek dozda radyoaktivite var? Bu elementer olarak doğal mıdır? NASA tarafından 100 millik bir alana yayılmış su buharı saptandı. Ama ayda su olmadığı biliniyor. Bu gizem ayın yapay olduğu anlamında mı? Ayın çok eskiden sıcak olduğu ileri sürülüyor. Ama bunu dünyadaki benzeri gibi kanıtlayan bir kanıt bulunmuş değil. Bu çelişki henüz açıklanamadı. Sonuç, Ay'la ilgili neden bu kadar çok cevapsız soru var? Peki bütün bunlara karşı şunları söyleyebilir miyiz? Ay hem dünyanın doğal uydusu olamayacak kadar büyük hem de çok uzaktadır. Ay olması gerekenden çok daha düzgün bir yörüngeye sahiptir. Ay kraterleri çok fazla ve garip bir biçimde yüzeyseldir. Ayın dünyaya bakmayan yüzü çıkıntılı ya da kamburdur ve Güneş sisteminde onun gibi gezegenine tek yüzünü gösteren başka bir uydu yoktur. Ay ölçümlemeleri çok fazla demir olduğunu gösteriyor. Ay toprağı ay kayalarından çok daha yaşlıdır. Ayın bileşimi dünyadan farklıdır. Doğa kanunlarına aykırı olarak ağır metaller yüzeydedir. Ay dev bir gong sesi çıkarmaktadır ve yörüngede dönerken titreşmektedir. Ay bir moloz yığını gibi gözükmektedir. Periyodik olarak sarsılmaktadır. Bu bize düzenli bir sismik aktiviteyi gösteriyor. Sismik dalgalar sanki tek bir kütleymiş gibi tüm yüzeyi dolaşabiliyorlar. Dünyadan bakıldığında ay bir güneş diski gibidir. Yani tutulmalarda güneşi tam olarak kapatır. Ne biraz küçük ya da büyüktür. Sanki büyüklüğü güneşi örtmek için ayarlanmıştır.
Eğer Ay Dünya tarafından yakalanmışsa bunun sonu gelecek ve Ay yine uzaklaşıp gidecektir. Normalde Ay'ın çizdiği yörünge Dünya'nın ekvatoral çemberiyle karşıt olmalıdır. Ama Ay garip bir şekilde Dünya'nın yaptığı gibi Güneş'e bağımlı bir yörünge çizer. Her ne kadar Ay volkanlarının ölü olduğu söylense de yüzyıllardır Ay'da garip ışıklar, patlamalar görülmekte ve hala izlenmektedir. Bunların sonucunda Ay'ın yapay bir transformer dünya olduğu söylenebilir ya da iddia edilebilir. Ay'da bir yaşam olduğu ile ilgili bir belirti ya da iz bulunamamıştır. Ama dünyadaki volkanik küllere benzeyen ay toprağı ya da tozu üzerinde yapılan deneylerde bitkisel yaşama elverişli olduğu anlaşılmıştır. Ama ortada böyle bir yaşam yoktur. Marjinal iddialara göre Ay UFO'ların üssüdür ya da kullandıkları özel bir araçtır. Ama bu da bir iddiadan öteye gitmemektedir. Yüzeyde zaman zaman garip geometrik şekiller görülmüş. Ama bu görüntüler ya hemen kaybolmuş ya da bir daha görülmemiştir.